Bakın arkadaşlar, siz bu oyuna gelmeyin, alet olmayın onlara.
Hadi ulan!
Zaman öyle hızlı geçiyor ki bazen farkına varmıyoruz kaybettiğimiz değerlerin, unutulup giden güzelliklerin. Sinema yetmişli yıllara damga vurduğunda on binlerce oyuncu ortaya çıktı. Kimisinin ismini bile öğrenemedik. Gerçi öğrendiklerimize de nasıl davrandığımız ortada. Hayat mücadelesi veren bu değerlerimizin sigortası bile yoktu. Kimisi emekli bile olamamış, barakalarda, soğuk kulübelerde can vermişti. Yıldız isimler bir dönem onları filmlerine almak için büyük mücadele verdi. Yıldızlar daha da parlayıp parasına para, şöhretine şöhret kattığında onlara hiç var olmamış gibi davrandılar. Cüneyt Arkın, Türkan Şoray, Bulut Aras, Filiz Akın ve Fatma Girik gibi birkaç isim dışında onların elinden hiç tutan olmadı. Oysa onlar filmleri izlememiz için ana sebepti. Renk katarlar, heyecan verirler ama filmin sonunda mutsuz olan yine onlar olurdu. Mesela Cevat Kurtuluşsuz bir villayı, Faik Coşkun olmadan bir meyhaneyi, Kazım Kartalsız kumarhaneyi veya Adile Naşit olmadan bir gecekonduyu düşünebilir misiniz? Tarık Akan'sız Hulusi Kentmen, Şener Şensiz Kemal Sunal, Kadir İnanırsız Türkan Şoray nasılsa Tevfik Şensiz de Cüneyt Arkın filmi olmazdı. Cüneyt Arkın'ın en az elli filminde oynamış, kimi zaman ona silah çekmiş, kimi zaman ona tuzak kurmuş, kimi zaman da düşmanının en yakın arkadaşı olmuştu. Yani fedailerin efendisiydi o. Onun gidişi Yeşilçam'ı fedaisiz, ailesini kimsesiz bırakmıştı. Oynadığı oyuncuların sayısını kendisi bile unutmuştur. Ama buna rağmen cenazesine tek bir emekçi gelmişti. O isim de Tosun Paşa'da kardeşine hayat veren Cevdet Arıkan'dan başkası değildi.
Hepimiz işte sırayla tek tek gidiyoruz. Zaten pek kimse kalmadı sinemada gördüğünüz gibi. Sahipsiz bir meslek. Gerçekten.
İşte bu hikayemizde hayat anlamında kendini kurtarsa da vefasızlığı dibine kadar yaşamış bir Yeşilçam emekçisinden bahsedeceğim sizlere. Özel istekleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler.
Ettiğin yalancı şahitlik için sana öyle bir ölüm hazırlayacağım ki bütün ölümlerden güzel olacak.
Abi yapma ne olursun.
Yürü!
Ne olur abi yapma. Hayır! Hayır yapma! Yapma abi! Ay! Ay!
Sinemanın özel karakter oyuncularından olan Tevfik Şen, bin dokuz yüz kırk iki yılında Mersin'de dünyaya geldi. Gençlik yıllarında birçok iş girişiminde bulundu. Girişimci ruhunu daha sonraki yıllarda daha da geliştirecek ve dünyaya açılacaktı. Ama o zamana kadar yapmadığı iş kalmadı desek yeridir Tevfik Şen'in. Son olarak Yeşilçam'ın parladığı yıllarda setlerde işçi olarak çalışmaya başladı. Setlerde çalışmak birçok oyuncuya sinema kapılarını açmıştı. Orada çalışırken figüran olarak rol alan onlarca isim zaman içinde bir karakter oyuncusuna dönüşmüştü. Tevfik Şen de o isimlerden biri oldu. Setlerden sinemaya hızlı bir giriş yaptı.
Mal taşıyacaksın, Marmaris'e götüreceksin. Sahilde kanat kahvesinin önünde duracaksın. Gelip alacaklar. O kadar.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Yücel Hekimoğlu'nun senaryosunu yazdığı Dönüşü Olmayan Yol isimli filmde küçük bir rol aldı. Kuzey Vargın, Bilal İnci, Ali Şen, Feridun Çölgeçen ve Nazan Şoray gibi usta isimlerle birlikte oynadı bu yapımda. bin dokuz yüz yetmişli yıllarsa çok projeli geçecekti onun için. Sadece bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kırka yakın filmde rol alacaktı. Cüneyt Arkın'la Battal Gazi Destanı, Yaralı Kurt, Tamer Yiğit ve Feri Cansel'le Yıldırım Ajan, Kartal Tibet'le Karacaoğlan Geliyor, Türkan Şoray'la Zulüm, Ayhan Işık'la Kanun Adamı, İzzet Günay'la Kaderin Esiriyiz, Kadir İnanır'la Tophaneli Murat, Baskın, Fikret Hakan'la Alçaklar Cehenneme Gider, Elif'le Seydo ve Ahmet Mekin'le Dokunma Ölürsün filmlerinde rol aldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı da aynı yoğunlukta geçti. Büyük Bela, Kader Yolcuları, Kara Haydar, Soğukkanlılar, Gurbetçiler, Zaloğlu Rüstem ve Aşkımla Oynama gibi filmlerde yer alsa da en çok dikkat çeken yapımı üç Dev Adam filminde hayat verdiği Spider-Man karakteri oldu. Yeşilçam'da fantastik sinemanın ilk örneklerinin atıldığı bu dönemde beyaz perdeye farklı bir bakış açısı getirmişti üç Dev Adam.
Bana ihanetin sonunu görün de ibret alın. <laughs>
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Cüneyt Arkın'la yine defalarca rol aldı. Ama bu yıl başka bir isim daha girecekti sinemamıza. Kemal Sunal'ın ilk başrolü olan Salako filminde Reşit Ağa'nın adamlarından birine hayat verdi. Daha sonraki yıllarda Kemal Sunal filmlerinin özel isimlerinden biri olacak ve Sahte Kabadayı, Meraklı Köfteci, Tosun Paşa, Şabanoğlu Şaban, Avanak Apti, Yüz Numaralı Adam, Umudumuz Şaban ve Gerzek Şaban gibi filmlerde kötü adama hayat verecekti. Sadece Kemal Sunal değil, Zeki Alasya, Metin Akpınar, Şener Şen ve İlyas Salman gibi komedi oyuncularının yer aldığı filmlerde yine Fedai'yi oynayacaktı.
Bizimle ava gelir misin Ali? Bakalım saz çalmada olduğu kadar ok atmada da usta mısın?
Bakalım görürüz.
Filmlerini saymak sıkıcı olsa da öyle önemli filmlerde rol aldı ki başrol olmasa bile o yapıtların içinde yer almak büyük tecrübeler kattı ona. Bunlar içinde Çirkef, Yatık Emine, Cemil, Nereden Çıktı Bu Velet, Güler Misin Ağlar Mısın, beş Milyoncuk Borç Verir Misin, Bizim Aile, Ateş Böceği, Soysuzlar, Devlerin Aşkı, Darbe, Hınç, İki Kızgın Adam, Kader Bağlayınca, Tövbekar, Babanın Evlatları, Cemil Dönüyor, Hatasız Kul Olmaz, Satılmış Adam, Yıkılmayan Adam, Dila Hanım, Cevriyem, Tatlı Nigar ve Huzurum Kalmadı gibi yapımlar vardı. seksenli yıllarsa daha çok arabesk filmlerle geçti. Kemal Sunal'lı, Şener Şenli filmler yerini Orhan Gencebaylı, Ferdi Tayfurlu ve Müslüm Gürses'li filmlere bıraktı. Ama Cüneyt Arkın hiçbir zaman çıkmadı hayatından. O sinemada var oldukça Tevfik Şen de vardı. Bu kadar filmde yer almak ona sinema alanında büyük bir bilgi birikimi sağlamıştı. O da bu tecrübelerine dayanarak görüntü yönetmenliği yapmaya başladı. En Büyük Yumruk ve Ölüm Savaşçısı filmlerinin görüntü yönetmeni Tevfik Şen'di. Usta isim ne kadar mafya babası, fedai ve kavgacı gibi rollerde yer alsa da özel hayatında harika bir aile babasıydı. Sakine Hanım'la yaptığı evlilikten Ümit adında bir oğlu ve Arzu adında bir kızı olmuştu. Onlara olan sevgisi hiçbir zaman ikinci planda olmadı. Ailesi her zaman öncelikliydi Tevfik Şen için. En popüler olduğu zamanlarda da, ortalardan kaybolduğu yıllarda da ailesini hiçbir zaman ihmal etmedi. Özellikle cenazede kızı Arzu'nun elini kalbine koyup babasına gönderdiği "Her zaman kalbimdesin" mesajı izleyenlere duygu dolu anlar yaşattı. seksenli yıllar arabesk filmlerle geçiyordu. Tevfik Şen de sinemanın bu gidişatından hiç mutlu değildi. altmışların ve yetmişlerin kaliteli yapımları yerini sinemayla hiç ilgisi olmayan türkücülerin şovlarına bırakmıştı. Bir kaset çıkaran hemen ardından bir de film çekiyordu. Bu da kalitenin düşmesine, sinemanın geri gitmesine sebep olmuştu. Yüzlerce yapımda başarıyla yer alan Tevfik Şen ise bunun bilincindeydi. bin dokuz yüz seksen dört yılında son filminde yer aldıktan sonra sinemadan kopmaya karar verdi ve o günden sonra tek bir filmde dahi oynamadı. Kararı kesindi. Gençlik yıllarından ona miras kalan girişimci ruhu bu yıllarda yeniden devreye girdi ve çok büyük bir karar alarak Türkiye'den ayrıldı. İsviçre'ye yerleşerek burada bir plak şirketi kurdu. Çalışmalarına o saatten sonra Avrupa'da devam etti. Yıllar yılları kovaladı. O Avrupa'da hayatına devam ederken Yeşilçam filmleri hala gösterimdeydi. Televizyonlarda onun filmleri defalarca dönüyor, yüzünü asla unutmuyorduk. Fakat Tevfik Şen aldığı kararın arkasında durmaya yemin etmişti adeta. Onu ne bir filmde ne de bir dizide görebildik. Böylesine vefasızlığın içinde belki de doğru olanı yapmıştı. Karakter oyuncularının son durumlarına baktığımızda, yaşadıkları hayatı gördüğümüzde Düştükleri yoksulluğun farkına vardığımızda en doğru olanı yaptığını anlamıştık. O gelecekte olacakları önceden fark edebilmiş ve yeni bir harita çizmişti kendisine. Ancak onu hala özleyen, onu hatırlayan seyirciler vardı. Onun neler yaptığını merak edenler, nerede olduğunu bilmeyenler çok fazlaydı. Yurt dışında yaşadığı için de onun hakkında bilgi almak neredeyse imkansızdı. Son filminin üzerinden neredeyse kırk yıl geçmişti ve ilk haberi o zaman aldık. Emektar oyuncunun karaciğer yetmezliğiyle mücadele ettiğini öğrendik. iki bin on yedi yılının başından itibaren bu hastalıkla mücadele etmeye başladı. Ondan gelen ikinci haberse yine kötüydü. Yıllarını sinemaya adamış olan Tevfik Şen, bir Ekim iki bin on yedi gecesi İsviçre'de son nefesini vermişti. Naaşı uçakla Adana Havaalanı'na gönderildi. Hemen ardından cenaze aracıyla doğduğu büyüdüğü yer olan Mersin'in Tarsus ilçesine nakledildi. üç Ekim Salı günü ise Tarsus'a bağlı Kalenurcu köyünde toprağa verildi. Vefat ettiğinde yetmiş beş yaşında olan Tevfik Şen'i onu keyifle izleyenler hiç unutmasa da Yeşilçam birçok isim gibi onu da çoktan unutmuştu. Cenazesinde eşi Sakine Hanım, oğlu Ümit ve kızı Arzu'yla birlikte akrabaları ve sevenleri vardı. Kızının gözyaşları ve babası toprağa verilirken kalbinin üzerine elini koyması ise akıllardan hiç silinmedi. Gerçek anlamda sevilmişti Tevfik Şen ama Yeşilçam çok vefasızdı. Orada onu uğurlamaya gelen tek isim Cevdet Arıkan olmuştu. Birçok filmde yer almışlar ve kalıcı bir dostluk kurmuşlardı. Cevdet Arıkan neredeyse elli yıllık arkadaşının ardından şunları söylemişti.
kırk beş yıllık arkadaşım. Çok filmde beraber olduk. En son işte Tosun Paşa'da abim oynamıştı kendisi. Çok değerli bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir insandı. Kader işte, ne diyelim. Sonra da işte yıkıldık yani. Azalıyoruz. Sahipsiz bir meslek. Gerçekten devletin eli yok. Onun bunun eline düşmüş bir meslek oldu. Eski itibarı da yok. Maalesef.
Evet, sinema böyleydi maalesef. Zamanla eskiler yerini yenilere bırakıyor ve bu devir böyle devam ediyordu. Lakin unutulmak, hatırlanmamak sadece bizim ülkemize özgü bir şeydi. Yabancı yapımlarda oyuncular son anlarına kadar filmlerde yer almaya, değerlerini korumaya devam ederken bizler maalesef bunu gerçekleştiremiyor ve onları yılların acımasızlığına bırakıyorduk. Ama nihayetinde o hayatını kurtarabilmişti. Dolu dolu yıllar geçirebilmiş ve ailesinin yanında son nefesine kadar güçlü bir şekilde durabilmişti. Biz de Tevfik Şen'in o güzel ailesine yeniden başsağlığı diliyor, hayatlarından huzurun hiçbir zaman eksilmemesini temenni ediyoruz. Geleceği görüp hayatına yepyeni bir yol çizecek kadar zeki olan, o sert bakışlarının altında şefkat dolu bir baba yüreği saklayan, dudaklarını kaplayan bıyıkları, simsiyah gür saçları ve kendine has kabadayı duruşuyla akıllarda hep yer edecek olan bir Tevfik Şen geçti bu hayattan.